Kur'an'a göre en üstün peygamber hangisidir? Tüm peygamberlerin en üstünü ve insan efendisinin Hz. Muhammed olduğu bilgisi doğru bir bilgi midir? Şimdi keşke bilsem ki kardeşlerim yani söyleyeceğim ayetlere bak bakacaklar. Bakarlar hocam. Hiç yani hiç lafı uzatmam. Yani evet. gerçekten. Yani derim ki bak kardeş. Hemen aç. Bakara suresi 253'ü oku. Onu okuyunca Ha, te, peygamberlerin birbirlerinden taftili, hı hı. üstünlüğünden söz ediyor. Peki kim? Kim kimden üstün? Diyor ki Allah-u Teala, tilke rusulü fadlan la ala Şu elçilerden kimini kimine üstün tuttuk. Mesela ne demek bu üstünlük ne? Minhum men kellem Allah İşlerinden öylesi var ki Allah ona konuştu. Hı hı. Hazreti Musa gibi. Böyle yüz yüze diz dize demek değil. Vah yine muhatap kıldı yani. وَرَفَعَ بَعْضَهُمْ دَرَجَاتِ Allah'ın konuşması itibar Hz. Musa üstün. Bazı dereceleri yüksek tutulanlar var, onlar o yönden üstün. Ve وَاَتَيْنَا عِيْسَ اَبْنَ مَرْيَمَ الْبَيِّنَاتِ Meryem oğlu İsa'ya da apaçık bey, beyineler, apaçık belgeler verdik. O da o yönden üstün. Ve Yednahu bir ruhul kudüs. Onu işte ruhul kudüs de Cebrail'le destekledik. O, o yönden üstün. Biri ondan öbürü bir yönüyle. Hz. Süleyman hükümranlığıyla diğerlerinden üstün. Hz. Nuh işte tufandan e, ümmetini kurtarabilmesiyle üstün. Öyle peygamberler var ki Hazreti kurtaramadılar. Hz. Eyüp sabrıyla üstün. Hz. Eyüp sabrıyla üstün. Hz. Yunus daha büyük kitlelere hitap etmesiyle üstün. Hz. E, Hazreti, Dav Hazreti Davud işte bütün evrendeki ...dağlarla, kuşlarla birlikte tesbih etme. Onların adeta dilini kullanma noktasında. O öyle üstün. Yusuf aleyhisselam i̇ffetiyle ülke alakalıdır. idaresiyle ve iffetiyle üstün. Hazreti Adem hatasından anında tevbesiyle üstün. Her biri bir yönüyle üstün. Hazreti İbrahim muhataplarını, müşrikleri... ...bir anda böyle apışıp kalacak cevaplarıyla üstün. Her biri bir yönüyle üstün. Ama totalde hepsine baktığınız zaman... Size Kur'an'ın söylediği şu. Bakara suresi 136. La nüferriku beyne ahadim minhum. Biz peygamberler arasında hiçbir ayrım yapmayız. Amin. Resulü okunuyor işte evet. teravihlerin sonunda da. La nüferriku beyne hadim min rusuli. O cümle orada da geçiyor. Ali İmran suresi 84. ayette de geçiyor. Peygamberler arasında bu anlamda biri diğerinden daha üstün böyle bir üstünlük yarışı Söz konusu değil çünkü peygamberlik kesbi bir kurum değil vehbi bir kurumdur. Yani birinin çabasıyla elde ettiği Kazanması bir kurum değil, kazanılmış bir hak değil. Allahü Teala'nın özel görevlendirmesidir. O özel görevlendirme neticesinde peygamber olunur ve bütün peygamberler de görevlerini başarıyla yerine getirmişlerdir. O itibarla peygamberler arasında görevden alınma yoktur, peygamberlikten emeklilik yoktur. Hocam insanlar arasında da çeşitli konularda birbirlerinin üstünlükleri yok mu? Pekala var. Dolayısıyla peygamberler de insan oldukları için haliyle çeşitli açılardan birbirine üstün bir Biz mesela çok güçlü olabilir. Atıyorum diyelim Hazreti Musa'nın örneğinde olduğu gibi. İşte birisi daha sabırlı olabilir. İşte ne diyelim birisi daha yumuşak huylu olabilir. Yani gayet tabi değil midir böyle olması? Öyledir. Hazreti Muhammed Aleyhisselam da kitabıyla üstündür. İşte böyle, böyle muhteşem bir kitap diğerlerinde yoktu kitabının ebedi bir mucize oluşuyla o da diğerlerinden üstün. E, tükenmeyen bir mucize oluşuyla. Evet. Ama mesela bakın da Hazreti Davut'la alakalı bir gönderme var İsra evet. suresinde. "Ve lekad fattalna ba'dan nabiyin ala biz nebilerin bir kısmını bir kısmına üstün tuttuk." Davut'a Zebur'u verdik. "Ve ata'nâ Davuda zebura Davut'a da Zebur'u verdik. Demek Zebura muhatap olmak bir üstünlük sebebi. Ama ortada şimdi Zebur yok. Kalıcı mucize bu. O zaman Hazreti Muhammed bununla Diğerlerinden üstün ama nihayetinde bu üstünlük aslında bildiğimiz manada biri diğerinden daha kalitelilik demek değildir. Niye değildir? Fatdala kelimesinin asıl anlamı aslında üstünlük diye tercüme ediliyor ama aslında farklılık demektir bu. Farklılık deminde olması gerektiği gibi aslında. Evet. Farklı olduğu noktada üstün olabilir ama burada önemli olan farklılığına dikkat çekmektir. Neden? Bu kelimenin kullanıldığı çok Harika bir örnek var. Bu sözümüzü delillendirme anlamında söylüyorum. Rahat suresinin işte dördüncü ayetinde. Bakın diyor ki Allahu Teala ve fil ardı kıtaun mutecaviratun. Arzda böyle birbirine yakın kıtalar var. Ve cennetün bahçeler var. Min anabin işte üzüm bağları var. Ve zerun tarım ürünleri var. Ve nehilun işte hurmalar var. Sınvanın ve gayrı işte çatallı çatalsız kurmalar var. Peki 100 ka bima'in vahidin. Bakın diyor bu kadar farklı şeyler var ama hepsi aynı suyla sulanıyor. Aynı bir suyla sulanıyor farklı renkte, farklı boyutta, farklı tatta, farklı güzellikte, farklı kokuda, farklı lezzette şeyler var tıpkı tüm nebilerin Allah katındaki ortak kaynaktan beslenmesi, gibi işte. O, onun örneğidir bu. Hocam bunu o zaman tamamlamış bitireyim, olalım. Bir şey, ha, ayda, tamam, bitireyim. Bir daha Bitmedi. Ve nufattilu ba'daha ala ba'dın. Biz bu meyveleri birbirine taftil ediyoruz. Üstün kılıyoruz. Yani farklı farklıdır. kılıyoruz. Hangi konuda? Fil üçülü yeme konusunda. Biri diğerinden daha tatlıdır. Biri ben mesela en çok meyve Ve olarak... değerleri farklıdır. Evet, ben en çok mesela yazın kirazı severim. Kışın narı severim. Başkası başkasıyı sever. Her birinin gıda, vitamin değeri farklıdır. Peygamberler de kaynağı itibariyle Allah'ın görevliler oldukları için biz onların hepsine iman ederiz. Hepsini diğerinden farklı kılan bir özellik olsa da totelde biz peygamberler arasında ayrım yapmayız. Bütün peygamberlere iman, iman.